Mutlak değer içini 0 yapan değer. Diyorum ki 2x eksi 6 eşittir 0. 6'yı karşıya, eksi 6'yı karşıya atıyorum. 2x eşittir 6. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X eşittir 3. Demek ki 3'ten büyükken pozitif, 3'ten küçükken arkadaşlar negatif olacak. O zaman parçalı fonksiyon şeklinde şimdi yazıyorum. Fx eşittir diyorum. X büyük eşit 3 ve x küçük 3 diyoruz arkadaşlar. X 3'ten büyükken içerisinde ne oluyor arkadaşlar? Mesela 4 verelim şu anda. 8 eksi 6'dan 2 pozitif oldu. 3'ten büyükken pozitif olduğu gibi çıkartıyorum arkadaşlar. Yani ne yazacağım oraya? Olduğu gibi 2x eksi 6 yazacağım. X 3'ten küçükken negatif oluyor. 2 verin arkadaşlar. 4 eksi 6 eksi 2 oldu. O zaman bunu eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarparak yazarsam arkadaşlar eksi 2x artı 6 olmuş oldu. Verilen